Şimdi size araçların bazı parçalarının çalışıyor olmasına rağmen neden değiştirilmesi gerektiğini göstermek istiyorum. 99 model Siena aracımın devir daim pompasının ses yapmasından ve ne zaman değiştirildiğini bilmediğimden dolayı tedbir amaçlı değiştirmek istedim. Etrafındaki gerekli parçaları söktükten sonra sıra pompaya geldi ve sökmeye başladım. Tabi siz bu videonun sadece kısa bir bölümünü seyrediyorsunuz. Normalde parçayı tutan civataları söktükten ve hafif bir kuvvet uyguladıktan sonra elle bile sökülmesi gereken parçayı başlangıçta tahta bir sopa yardımıyla, ardından parçayla blok arasında metal alet yerleştirip birbirinden ayırmaya çalışarak sökülmeyeceğini anladıktan sonra da artık Allah ne verdiyse çekiçle girişmeye başlayarak yerinden söktüm. Videoda yok ama başlarda levyeyle de zorladım. Yaklaşık 10 dakika sonra ancak yerinden sökebildim. Çıkarttıktan sonra pervanelerin, rulmanın ve parçanın iç yapısının halini görüyorsunuz. Antifriz kullanılmadığı için parça üzerinde çok fazla pas olduğunu görebilirsiniz. Ayrıca bu kadar fazla pas ve kireç olması da antifriz kullanılmamasının yanında uzun sürede bu parçanın değiştirilmediği anlamına geliyor. Parça resmen motor bloğuna kaynamak üzere, hatta kaynamış da denilebilir. Aracınızın bazı parçalarını yılı dolduğunda mutlaka değiştirin. Aksi halde parçanın kendisinin zarar görmesinin yanında direkt motorun herhangi bir yerine de zarar verebilir. Umarım bu videomuz sizler için faydalı olmuştur. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.